Ustayla Miço.
Usta metre, usta metre, usta metre.
Ustayla Miço. Ustayla Miço. Bala bala bap bap. Hoş geldiniz kardeşlerim. Canpareler, ciğerpareler. Ulu Kurt hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim, nasılsın?
İyiyim Ulu Kurt insan. Sen nasılsın? Benim canım ustam benim.
İyiyim kanka ben de. Evet arkadaşlar, bugün ikinci günümüz.
Ha. Evet evet. Harabes çiftliğinde bu Yıldız Çiğ Vadisi köyüsünde möyüsünde ikinci günümüz. Bugün ne yapıyoruz? Ulu Kurt insan, güzel insan.
Bugün e, kasabaya gidiyoruz, insanlarla tanışıyoruz. Bugün zaten hava yağmurlu olduğu için arkadaşlar ekinleri sulamıyoruz.
Aha güzel.
Otomatikman sulanıyor.
Evet evet canım parem benim, kurban öldüm.
Hadi hemen gidelim, saatimiz geçiyor arkadaşlar.
Haydi haydi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Ulu Kurt insan, sence bu köyde zengin olabilecek miyiz? Hayallerimize kavuşabilecek miyiz? Ne diyorsun?
Vallahi bence olacağız kanka. Yani güzelce yaparsak görevleri.
Evet evet insanlarla tanışırsak. Gerçi insanları biz çok e, sevmiyoruz arkadaşlar. Çok da şeyimizde değil yani.
Arkadaşlar e, ilk bir Willy'e gideceğiz. O bize olta verecek herhalde, bakalım.
Ha, bir tane doğru söylüyor benim ustam. Bir tane dayı varmış burada. Kendisi balıkçıymış. Balıkla geçimini geçiriyormuş. Sanırım biraz...
Nereden gidelim? Aha, bura nere lo?
Oho.
Mezarlık.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Ayağını denk al, buraya düşme kardeş.
Oo, ustam gene bugün özlü sözünü söyledi. Kurban öldüğüm benim ulu kurt insanım. Ya şu adamın sözlerine bitiyorum arkadaşlar, nedir?
Aha.
Aha.
Willy.
Veli buyur bakalım balıkçı insan. Benim ustam nerede? Ben niye bu adamla yalnız? Aha benim ustam yanımda. Selam delikanlı. Kasabaya yeni taşındığını duydum. Hoş geldin. Hoş bulduk amca. Benim ustam içeri kaçtı. Bir aydır denizlerden uzaktım. Şimdi seni gelişmeye çalışıyorum. Şimdi biraz girişmeye. Haya. Kilolarca balık yakaladım. Büyük bir avdı. Sonunda kendime o yani bir olta alacak kadar para. Sen bana ne veriyorsun? Al bakalım eski... Ya, sağ ol, sağ ol, sağ ol amca. Benim ustama bakın ya ne kadar komik.
Haydi Miço, neredesin kanka?
Geldim, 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 geldim Canpare. Bu bana bir şeyler konuştu, konuştu. Geldim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu oltayla ilk zamanları balık tutup e, yiyebilirsiniz.
Evet. Evet, evet kurban.
Açlığınızı bu şekilde e, dengeleyebilirsiniz.
Biz ne yapalım peki kurban öldüğüm benim Canpare?
Bakın gördüğünüz üzere burada deniz kabukları var. Ama bunları toplayıp evin yanındaki sandığa koyup satıyorsunuz.
Oo ya şu adamın şu adamın ben te, tüccar zekası, şu adamın e, ticari zekası beni bitiriyor. Her şeyden bir para kazanıyor şu adam. Bakar mısınız yahu? Bu nedir kurban öldüğüm?
E, burayı bak tıkla kanka, ne diyeyim?
Ha. Tıkladım. üç yüz parça.
Tam üç yüz parça adıyla kepri önerirler. üç yüz parça odun toplayıp aha buradaki mercanları toplayıp satacağız.
Oo.
Aslında ilk bunu yapsak on numara olur arkadaşlar.
Ya.
Mercanlar çünkü gelir kaynağı.
Yapalım yapalım kurban öldüğüm benim. Haydi gel par canpare. Haydi canpare.
Haydi.
Ya şu adam kadar asaletli bir insan bulabilir misiniz ya?
Hop. Bak ya bana bir de gençlik başımda duman oyununu oynuyor ya.
Her sayfasında da Kaskını kazan.
<laughs> Ya şu kovala.
Kara defterçe.
O ateş böceği misin?
Tatas ve
Ya şu adam esprikleri beni bitiriyor yahu. Ya sen nasıl güzel bir insansın.
Kanka biraz bir kişiyle de tanışalım madem.
Hadi gel tanışak tanış.
Arkadaşlar şurada da bir pano var. Burada günlük görevler yazıyor. Bir de takvim var. Takvimden olaylara bakabilirsiniz.
Bakalım hemen takvim. Takvime bakamıyorum ha. Takvim.
Aa, çarşambaları kapalı Pierre.
Ee, şey kurban oldum, takvim açılmıyor, açıldı. Aha çarşamba. Bu dükkan kapalı mıdır? Bu yan taraf?
Evet, çarşambaları kapalı kanka. İzinde.
İzinde vay adama bak ya. Herkes sefasında.
Çöpleri kurcalayabilirsiniz.
<laughs> Ya benim ustam dediğim gibi her yerden para kazan. Aha. Sıcak bir şey alır mısın? Ne diyor bu adam? Oo, arkasına geçebiliyoruz mu?
Aha, Gus. Merhabalar efendim. Tanışalım bakalım.
Hı. Ben Gus, Yıldız Kaydı Salonu sahibi. Vay vay vay. Tabii ensesi kalanlardan bu. Kurban öldüm.
Tabi tabi.
Bu adam biraz şey böyle. E, para göz.
Parayız kanka. Gel buraya gidelim.
Ha, görelim burada kim varmış. Sel Oo, selamun aleyküm.
Aha, Nina ile dede buradaymış. Tanışalım.
Nene. Hoş bulduk nene. Tabii ki. Sana zaten nene diyordum ben. <laughs> Dede. Oo, bu.
Miço coştu arkadaşlar.
İsmi George'muş. Bu kimdir lo? İçeride birisi var, kurban öldüm. Gelebilir misin? Bu değişik Alex Malex bir şeyler diyor.
Aha, geliyorum kanka hemen. La bizim değişik alakası mı yoksa bu ya?
Bak bir dışarı çıktı.
Aha, çıktı kanka, yakaladım.
Dışarı çıktı.
Yani gelen çocuk mu? Bana nasıl yani gelen çocuk dersin lan?
Allah. Ya sen bak kardeş, sen benim
Ben kırk yılın ustasıyım arkadaş.
sen benim ustama düzgün konuş ha. Alex Malex.
Kanka gel sen Sebastian.
Aha. Vettel. Sebastian Vettel.
San Sebastian.
Sor Sebastian ya şu adamın esprikleri beni bitiriyor.
Tamam.
Teyze sen kimsin? Selam evlat, benim ismim Pamela. Pamela şarkıcı değil miydi ya kurban öldüğüm?
Oğlum Pamela mı taşınmış ya, ne diyeyim? Aha Başkan Lavis.
Vallahi bil- Oo, kral kral.
Başkanım selamun aleyküm kardeş.
Oo ya benim ustamın yalnız durdurma seviyesi beni bitiriyor. Büyük babanın barakası. Büyük babamın barakası biraz yaşlı kokuyor. Devam edelim.
Gel kanka.
İçeri giriyoruz mu kurban oldum? Girelim. Oo burada insanlar. Aha.
Akşamları burada insanlar toplaşıyor arkadaşlar ama cuma, cumartesi günleri daha kalabalık oluyor.
E tabi o zaman hafta sonu tatili filan. Oo ustam birine yazılıyor. Ustam kimdir o?
Kalk lan masadan.
<laughs> Korktum. <laughs> John Poirot benim.
Selam bebeğim, nasılsın? O güzel saçını rengine ölürüm. Ne ısmarlayayım sana bugün?
Ya benim şu adam çok kazan.
Konuşmuyor mu hiç?
Çok kazanova bir adamsın sen ya. Yalnız bak. Aha ustam gene birini buldu.
<laughs> Niye konuşmadı bu sefer?
Konuş kanka.
Bu böyle biraz değişik bir insan ya. O akşam yapacakmışım ustamı.
Evet evet.
Bu biraz değişik. Oha. Balıkçı! Ne haber? Kanka. Balıkçı tabi rakıları deviriyor balıkçı. O merhaba doktor. Oy sen kimsin lo? Şş, hayırdır egoist. Hiç sevmem ustam böyle tipleri. Kurban öldüğüm.
Kaç kişi var? on beş, yirmi sekiz kişi vardı.
Sen kaç kişi? on beşle mi tanıştık hocam? Bakalım.
Evet.
on dört benim. <laughs> Kurban.
Aha. Kime tıklamadım kanka?
Vallahi bilmiyorum kurban öldüm. Merkeze de şey. Ko
Gel burada Harey var. Aşkı kuşu.
Geliyorum, geliyorum. <laughs> Geliyorum Copare. Oho. Bu kimdir? Ha, çiftçi çocuk babandır senin. Bana çiftçi çocuk diyor.
<laughs>
Uy. Ya benim şu ustamın gülüşleri beni bitiriyor ya.
Bakın arkadaşlar bu kapılar açılmıyor. Yakınlaşınca içeri girip vampiri pimpon yapabilirsiniz.
Ya şu adamın şeyleri sürekli bu şeylere kafası çalışıyor ya, beni bitiriyor. Kurban oldum şu yıldız kaydı salonuna te...
Ya şuraya da girelim. Aa, sakız oldu arkadaşlar.
Girek girek giremiyoruz.
Sakızdan sonra giremeyin içeri.
Oo, bunlar da misafir kabul etmiyor. Ben kimle tanışmadım ya kurban oldum, bir bakalım mı?
Gel geri gidelim kanka.
Bakalım bakalım hemen canpare. Hemen bakalım ciğerpare. Loppili loppili coppili cuppili. Kimdir bu? Oha, Clint mi yoksa? Bakalım. on beş oldu. Bu içeride birisi var mıdır? O Sebastian Vettel. Yukarıda birisi var mı? Yukarıda ne var kurban öldüğüm?
Dışarı.
Bir şey yokmuş. Gençlik başımda duman. Ustam benim canparem.
Gel kanka biraz balık tutak.
Haydi tutalım. Haydi tutalım canpare. Nerede tutalım?
Şu nehirde tutacağız.
Oo, ben sana bir şarkı patlatsam olur mu peki?
Haydi bakalım yapıştı.
Haydi bakalım gel gidelim. Aha. Hemen.
Arkadaşlar balığı da ünlem çıkınca tıklayınız.
Hı. Evet.
Çubuğu böyle üstünde tutayınız.
Aha böyle tutuyoruz kardeşler. Bakın gördüğünüz gibi. Ustamın da canparemin de anlattığı gibi. Hoppala cuppala. Geldi bir tane. Oho. Ufak ağızlı levrek. Tekrar atalım. Ben biraz elim yamuktur. Ya benim kedi balığı tuttu ya. <laughs> Sen nasıl bir adamsın yahu.
Hadi kanka sen bir şarkı patlat.
Patlatayım. Yeşil ördek kimin daldım göllere, sen düşürdün beni dilden dillere.
Ay ya.
Ustamı alıp gidem gurbet ellere. Ne ustam beni unutsun ne de ben ustamı.
Ustam gibi yar mı olur da bana. Nasıl kurban oldum, beğendin mi?
Vay ağzına sağlık kardeşim benim.
Ne demek?
On numara beş yıldız.
Ya ne demek canpare ya.
Hadi gidelim gidelim, saat kaçıyor.
Hadi gel. Kurban oldum, enerjimiz var. Biraz ağaç mağaç mı kessek, ne yapsak böyle?
Evet, biraz ağaç toplayalım. üç yüz odunla o mercanları açak kanka.
Haydi açalım canpare. İnsanlar da evlerine dağılıyor zaten. Gidelim kurban olayım. Ustam beni korur. Ben de ustamı. Gel can.
Öyle arkadaşlar işte yani bu ikinci bölüm, bakalım neler olacak.
yüz günde zengin olacağız kardeşler. Bugün ikinci günümüz.
Evet.
İkinci video ikinci gün demektir arkadaşlar. yüz video.
Bakın arkadaşlar, şuradaki sandığa pislikleri atıp para biriktirin.
Heh. Atalım atalım attık.
Yani e, şöyle aslında.
Hı.
Satmak için ta kasabaya gitmeye gerek yok. Oraya atabilirsiniz.
Ya tabii bu çok güzel. Başkan Lewis tarafından evimize ulaşılan bir hizmet kardeşler. Başkan Lewis buraya koy diyor. Sabah o kendisi alıyor. Üstüne de para bırakıyor. Tabii bizi kazıklıyor mudur?
Aynen.
Bilmiyoruz.
Orasını bilmiyoruz zaten.
Orasını bilmiyoruz tabii ki kurban öldüğüm. Bu şu anda biz Allah'a sığınıyoruz. Ekmeğimize bakıyoruz. Temiz para. Temiz hava. Temiz insanlar. Ustam zaten yanımda. Can pareci gel paredir o. Yarın ne yapacağız kurban öldüğüm?
Valla yarın işte bakacağız. Görev varsa görev yapacağız kanka.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yapalım can pareyle. Yapalım ciğer pareyle. Son bir saat kaldı. Son bir saatte de son hız. Etrafı güzelce bir şöyle bir temizlik, bir temizlik imanın yarısıdır. Ustam temizliğe bayılır. Kendisi de çok imanlıdır. Ustam benim canparem. Son, son yirmi dakika kaldı. Yataklara gidelim kurban oldum mu? Gidiyorum ben yatağıma hemen.
Hadi git.
Gidiyorum hemen ciğerpare. Hop bili hop bili. Tata ben uyudum.
İyi geceler.
İyi geceler. Evet.
Haydi bakalım.
Oo, toplayıcılık bir seviye.
Oo. Evet bak arkadaşlar, yeni nesne saha atıştırmalı.
Evet.
Bu aşırı enerji veriyor. İlk zamanlar bundan yapıp tüketebilirsiniz.
Tabii ki, tabii ki kurban oldum. Bunu da ben kafama aklıma yazdım. Bundan yapalım kurban olduğumla. Balıkları da sattık. Cüzi miktar biraz paramız da öldü. Hoppala, bahar mevsimi. Dördüncü gün. Günaydın. Aha bir televizyonumuza bakalım. Merhabalar. Yarın bugün hava açık. Hava tüm gün, yarın da açık. Güzel. Falcı. Falcı mutsuz. Kurban olduğum bir evinde yatıyor o şu anda. Ben bunun yanına gideyim, bir sesini duyayım.
Oh!
Hop.
Ne haber?
Kardeş.
Ciğerpare.
Ya erkenden kalktık, ekinleri suladık.
Ben sen... Ya, ya kurban olurum.
Neredesin abicim?
Ben senin gibi hızlı bir insan mıyım ya? Şuna bak ya. Ben de adam uyuyor sanıyorum arkadaşlar. Adam uyanmış bile yahu.
Ya ya görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir de biz bununla yüz günde zengin olacağız diyoruz.
Olacağız, olacağız.
Adam da uyuşuk uyuşuk evde uyuyor.
Olacağız kurban olurum. Bugün ne yapıyoruz? Seni dinliyorum Canpare.
Evet bugün biraz daha şuraları topla ya.
Haydi toplayalım bakalım. Haydi toplayalım bugün de. Bugün de.
Tamam gel kanka şeye gidelim.
Gidelim. Nereye gidiyoruz Can?
Ee, şu görev, görevleri bir bitirelim. İnsanlarla tanış manış.
Haydi gel. Haydi bakalım. Şu ağaçları ağaçları bırakıyorum buraya Canpare.
Bırak.
Bıraktım.
Balığı yanına al kanka acıkırsan.
Balığı ben sattım kurban öldüğüm.
Oha arkadaşım sen niye böyle kafana göre işler çıkarıyorsun?
Vallahi tamam, bir daha söz şey yapacağım. Söz söz kurban öldüğüm söz. Ya bakın usta kızdı mı da tam kızar arkadaşlar bu arada. Dikkatli olmalıyız o yüzden. Bakın önden önden de gidiyor. Sinirlendi, gerildi benim kurban öldüğüm. Şimdi nereye gidiyoruz Canpare?
Şimdi yukarıda bir tane e, evsiz bir arkadaşımız varmış. Onu bir ziyarete gidelim bakalım.
Aa, gidelim gidelim biz. Bizde çok varlık.
Bu arada arkadaşlar o Linus'a, evsiz arkadaşımıza üç tane hediye, yani hediye verirseniz kalbiniz üç olursa o size yemek tarifi veriyor, sashimi.
Hı hı. Oo, sashimi. Ustamın memleketinin yemekleri bunlar. Benim ustam Batmanlı arkadaşlar. Batman'da sashimi çok ünlüymüş.
O yüzden mesela balık toplayıp sashimi yapıp satarsanız acayip gelirdir yani ilk zamanlar için.
Tamamdır. O, ben de bunu aklıma yazdım. Oo, bu kim?
Tabii. Bu da bizim e, marangoz arkadaşlar.
Merhaba abla. Robin abla.
Burada bir de Demetrius olacak. Aha.
<laughs> Ya şu adam eline attığı gibi buluyor ya herkesi. Ben bitiyorum ya. Merhaba abi.
Tabii abi.
Demetrius abi. Selamun hello. Gidelim gidelim Canpare. Aha! Amca!
Aha.
Hop kurban!
Linus.
Canpare! Geliyoruz yanına. Merhaba. Buna bir şey verelim mi? Canpare.
Vallahi kanka bilmiyorum ki.
Aha burada şey var, gelsene. Ustam ustam. Kurban öldüm. Aha.
Aha o ne lan?
Bu ne bu?
Rasa.
Aha bu adama verelim mi?
Hayır hayır. Arkadaşlar bu arada e, şu an oyunda yazmıyor ama herkesin sevdiği nesneler var.
Heh.
Ona göre hediye verin. Yoksa kalbiniz artmaz.
Hı hı.
E, ondan sonra sizden nefret ederler. Herkesin sevdiği hediyelere bakın. İnternetten ona göre verin hediyeler.
Evet arkadaşlar, kurban oldum ustamı dinliyoruz ve onun dediği gibi yapıyoruz.
Topla kanka şunları.
Topluyorum topluyorum hemen Canpare hemen.
Dok giri dok giri dok giri dok dok. Kurban olduğumla yolculuklar. Ya şu adamın tırpan kullanışına hayran ya. Şimdi gene götürüyor bu adam beni. Ben.
Şimdi de aşağıya çiftliğe gidiyoruz arkadaş.
Haydi gidelim. Haydi gidelim ciğerpare. Bu nedir yok? O ne? Kurban oldum. Jeot diye bir şey buldum.
Aha!
Da.
Zeat bulduk. Bunu demirciye açtırıp içinden kim bilir neler çıkacak arkadaş.
Oo, sürpriz yumurta gibi bir şey midir bu kurban oldum?
Bak sürpriz Happy Ghost gibi.
Oo, <laughs> en sevdiğim. Oy ben ne yapıyorum yahu? Kurban oldum taşları kırıyor, ben taşları suluyorum. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Selamün aleyküm. Oo, teyze! Teyze. Bak.
Evet, buradan da yumurta, hayvan ürünleri, hayvan al, erzak al arkadaşlar.
Oo, bu teyze de demek ki satıcıymış. Bu selamun aleyküm teyze. Bu kim? Burada.
Burada da benim canparem.
<laughs> Ya
Aha.
kilitli.
La.
<laughs> Ya şu ustamın nasıl... Ya senin canına kurban ya. Nasıl içe gidiyor yahu leha.
Aha işte burada.
Aha buldu bak ha işte. Gol ben de şunları izleyeyim uzaktan. Şu ağacın gölgesinden izleyeyim, başıma güneş geçir.
Neredeyse her gün taze taze salata yapıp yerim diyor. Oy senin ağzını yerim ben. Canım benim.
Ya ustam ya sen yok musun?
Ne yapıyorum hiç orada sabah gibi bizi mi dikildi?
Ben ben <laughs> estağfurullah kurban oldum. Başıma güneş geçir de seni izleyeyim dedim.
Tabii tabii.
Şimdi nereye gidiyoruz Canpare?
Şimdi şurada büyücü var. Büyücüyle tanışacağız.
Haydi gidelim bakalım. Bakalım büyücünün evi neredeymiş? Bu gerçi.
Gör şunları.
Kırıyorum hemen kurban oldum. Hop. Çakılın çakılın. Aha bu nedir yo?
Aa kelepli.
Gerçi içeriden sesler geliyor. Dayı! Açmıyor. E kaç kişi?
Bakalım kaç kişi? Son sekiz kişi kalmış kanka sende.
O bu. Senin yirmi mi? Kurban olayım.
Son sekiz kişi kalmış.
Benim benim son dokuz.
yirmi sekiz kişi.
Benim şu an on dokuz kişiyle tanışmışım ben Canpare.
Ben yirmi.
Ben Leah'la mı tanışmadım acaba? Abla?
Evet.
Yo tanıştım galiba. Tanıştım. Ya kurban oldum sen. Ne hızlı adamsın öyle yahu.
Gel şuradan gidelim.
Gidelim gidelim Canpare. Gidelim Canpare. Gidelim ciğerpare.
Bu eve girelim. Bu evde kim yaşıyor?
Bakalım. Kimse yok.
Selamünaleyküm. Yoktur kimse. Değişik değişik insanlar. Oy. Kurban. Om.
Allah.
<laughs> Tüp koptu kurban oldu. <laughs> Yoktur. Şurada bir karavan gördüm. Ona mı gidecek kurban öldüğüm?
Ha sen onunla tanışmadın. Aa, yok Pem'le tanıştın kanka.
Pem.
Ha içeride karı var bir tane, git tanış onu.
Kim kimdir bu? Bura mı?
Git.
Neresi?
Karavanda karavanda.
Gidelim hemen gidelim kurban öldüğüm. Bu abla.
Aha.
Aha tanıştım şimdi. Penny. Penny ile de tanıştım Campare.
Ha bakkala gitmedik.
Aha.
Gel bakkala gidelim.
Aha, aha gidiyor birisi, bir tane yaşlı saçlı bir abla gitti. Abla.
Aha görev gelmiş arkadaşlar.
Merhaba yeni çiftçi Miço, evet. O ablayı tut.
Gel lan. Karolin.
Oo bu burada da birisi var. Aa gitti kaçtı. Abi.
<gasps> Abi gelme yoksa.
Abi galeymiş.
Abi gel aç kapıyı kurbanın olam abi ben.
<laughs> Ya ustam sakin ol, daha yeni. Oy! Pierre, bir tane daha dal gidiyor.
Koş şunda, şunda tanış Noni'ye.
Hop. Ben Pierre. Oo Pierre abi. O tabi geleceğiz sana. O kapattı. Bu ne ya? Aha bu kim?
Şunda tanıştı.
Selamun aleyküm birader. Sana çok benim ısınmadı. Ne diyor?
Arkadaşlar görev gelmiş Willy'e kara hindiba götüre.
Aha. Okey miyiz kurban olayım?
Aha, var mı kara hindiba yanında?
Ee, yok.
Hay Allah'ım Meçe ya.
Sende var mı campare?
Var.
Oo bu adamda her şey var. Ne kara hindi bu, nasıl bir şey? Oha burada birisi var. Hop.
Aha sen.
Sen. Sen ne ayaksın? <laughs> Ustam bir çiziktir attı ona.
Aha.
Oha bu mudur kara hindiba?
Hayır ya aç ha.
Bu fulyaymış. İçeri giremiyoruz. Buraya da giremiyoruz. Devam ediyoruz kurban olayım. Sen Willy'e götür istersen campare.
Tamam.
Paramız ortaktır zaten. İkimize de yansıyacak.
Aynen.
Oha solucan. Bir tane vurdum.
Kas kanka. Oo.
Oho. Yaba havuç tohimi.
Liflere atabilirsin yer yoksa.
Atıyorum campare.
Çakıl bir Miço.
<laughs> Ya ciğerpare sakin.
Ha, tamam yüz yirmi oldu cep kalan.
Oha bak hesabımıza yattı. Ortak ya paramız kurban olayım.
Evet.
Bana da geldi. Haydi bakalım.
Yaban havucuna ek görevi var kanka.
Aha. Normal havuç bu ama kurban olayım. Yaban havucu değildir.
Yap. Aa,
Bu karga ne yapıyor? Marty. Akşam oluyor ciğerpare. İnsanlarla tanışalım mı?
hadi gel gidelim şuraya.
Kaç kişi kaldı? Aa, dört kişi.
Bebelerle tanışmadık ya. Bebeler evde.
Bebeler kurban olayım evde ama giremiyoruz. Dışarı çıkmıyorlar.
Artık yarın tanışacağız.
Hadi gel gidelim. Evin orayı mı toplayalım gene campare?
Ha eve gidelim.
Hadi gel gidelim. Çok kali çok kali usta Ali. Burada kara hindiba mara hindiba bir şey var mıdır? Ben bakayım bir.
Bakalım. Aha.
Aha var. Ben de bunu yarın vereyim. Ben de ekstradan kazanayım.
Tamam.
Yarın Willy'ye vereceğiz arkadaşlar bunu. Haydi bakalım. Şu etrafı biraz temizleyelim mi? Campare.
Haydi temizle.
Haydi bakalım başlayalım. Eşyalarımızı atalım. Kurban olayım, oraya havuç tohumu bıraktım. Onu istediğin zaman akabilirsin.
Nerede?
Benim sandıkta.
Ha tamam kanka. Aha gene cevap düştü kanka.
Şu ağaç. Oha düştü mü? Ya işte bu adam şanslı.
Onlara bir veren bakalım Clint'e neler olacak.
Bakalım bir verelim kurban olayım tabi. Ben büyük ağaçları kesiyorum direkt kurban olayım. O ağır işi ben yapayım.
Bakın arkadaşlar yere sıkışmış e, meşeler falan var. Onları toplayıp şimdi yiyecek yapacağım.
Hı hı. Yapalım yapalım tabi campare.
Onları da alın yani.
Evet arkadaşlar, kurban olduğumu dinleyin. Hayatınızın keyfini sonuna kadar yaşayın. Bu adamla tam tamına otuz senedir geçiniyorum. Bir güne bir gün kavgamız olmamıştır. Hayat enerjim yahu bu adam benim. Oo ben yoruldum ustam. Campare.
Oğlum yemeğin yok mu yemeğin?
Yiyelim yapalım. Hemen bir saha atıştırmalık. Benim kozalağım yok. Şu ağacı kesersem kozalağım olur ama. Arkadaşlar çam ağacı keserseniz kozalağınız ölür.
Evet arkadaşlar.
Bakın benim gibi kozalağınız oldu. Bir tane hemen yiyelim. Hop. Mideye indirdim kurban öldüm bir tane saha atıştırmalığını.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol ciğerpare, sağ ol campare. Devam ediyoruz.
Benim ciğerparem de bir şeyler yiyor galiba.
Vallahi balık yedim kanka.
<laughs> Ya şu adamın damak zevkini bilen adam ya. Bu da bizim dedemizden galiba, kurban oldum. Nedir bu?
Vallahi o ilerleyen zamanlarda sera olacak kanka. Halk evi diye bir şey var. Onu geliştirince orası sera olacak.
Geliştirelim. Bir oraya da gidelim kurban olduğum bir ara.
Daha çok fazla iş var yani arkadaşlar.
Yapalım. Yapalım ciğerpare, yapalım canpare. Yatalım mı canpare?
Haydi yatalım.
Haydi yatalım. Arkadaşlar biz şimdi yatağımıza doğru giderken bu videonun daha sonuna geliyoruz. Ciğerpareler. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Ustamın da son sözlerini alayım hemen.
Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Serinin devamı için takipte kalın. İyi ki varsınız. Usta Miço sunar.
Sıra kurban olduklarım. Haydi görüşürüz.